Merhaba arkadaşlar. Size şimdilik yeni bir oyamla geliyorum. Ben bir tanesini yaptım. Size şimdilik bunun yapılışını göstereceğim. Evet, başlıyoruz. 3 tane zincirimi çektim. Şöyle aralıklarla batıyoruz. 1, 2, 3, 1, 2, 3, şöyle 1, 2, 3, 1, 2, 3, şöyle aralıklarla batıp bir defada çıkarıyoruz. 2, 3. Evet arkadaşlar, bu alt kısmını size göstermiştim, yaptık. Şimdi bu üst kısmını yapacağız. Evet, bir zincir çekmiştim, 2, 3 zincir çektim, ilmek alıyorum. Buradaki halkalarımın içine batıp şöyle iki defa da çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip yine bu olan halkamın içine batıp bir defa da çıkardım. İlmek alıyorum. İkincisinin içine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip burada olan halkamın içine batıp bir defa da çıkarıyorum. İlmeğimi alıyorum. Bu ikinci halkamın içine batıyorum. 1, 2 defa da çıkarıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip şuradaki halkamızın içine ilmek almadan şöyle batıyoruz. Bir defa da çıkarıyoruz. Bir ilmek alıyoruz. Bu yanındaki halkaya batıyoruz. 1, 2 defa da çıkarıp 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip şu halka olanın içine batıp bir defa da çıkarıyoruz. Evet, şöyle oluyor.
Evet arkadaşlar, şimdi oyamın şu alt kısmını yapacağız. Evet. 1, 2 tane zincirimizi çekip ilmeğimizi alıyoruz. Bu yanındaki halkamızın içine 1, 2 dolgu işlemi yapıyoruz. 3. Birinci halkamızın içine 3 tane dolgu işlemi yaptık. Şimdi ikinci halkamızın içine 1, 2, 3. 3 tane dolgu işlemi yapıyoruz. Evet, şimdi geriye dönüyoruz. Evet arkadaşlar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincirimizi çekiyoruz. Dolgumuzun bu ucuna batıyoruz. Şöyle içinden çıkarıyoruz. Bir zincirimizi çekip bu tarafa dönüyoruz. Bu halkamızın içine bir tane sık iğne yapıp kenar bağlantısını yapıyoruz. Şimdi buradaki işlemini yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincirimizi çekiyoruz. Bu halkamızın içine battı bir defa da çıkarıyoruz. Evet, şöyle bir halkamız oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yine 10 zincir çekip bu halkamızın içine bir defa da batıp bir defa da çıkarıyoruz. Bu kenarda iki tane halkamız oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bu orta kısma da iki tane halka yapacağız. Bu orta kısmının zincirine 12 tane çektim. Bunları 10 çekmiştim. Ortasını 12'şer çekiyorum. Evet. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12. Evet. İkincisini de yapıyoruz. Evet. Orta kısmında da iki tane 12'lik oldu. Şu bir kenar kısmına da yine 10 zincirli yapıyoruz. 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Bir tanesini yaptık. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Evet. Oyamızın halkalarını yaptık. Şimdi bu dolgumuzun burasına batıp bağlantımızı yapıyoruz. Bir, iki zincir çekip aynı şekilde şurasını tamamlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, şu şekilde o kenara yaptıklarımızı, evet, ilmeğimizi alıyoruz. İkinci zincirimize. Evet. İki defa da. Evet arkadaşlar, çiçeğimizin alt kısmını yeşilini yapmıştık. Şimdi şöyle çeviriyoruz. Ben bu baştaki zincirine ipimi ekledim ve 6 tane zincirimi çektim. Sonra bu birincisine ikincisini şöyle ekleyip bir defa da çıkarıyoruz. Bu ucunda bir tane halkası oluyor. Evet, bir, iki tane zincir çekiyoruz arada. Bu üçüncümüze geçiyoruz. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu ortasındakinde de 8 tane zincir çekiyoruz. Burada 6 çekmiştik. Yine bu ekleme yaptığımızla şu ikincisini bir defada şöyle birbirine bağlantı yapıyoruz. Bunları da bir defada çıkarıyoruz. Ve ortamızdakinin de halkası oldu. Şimdi bir, iki zincir çekiyoruz. Yine buradaki halkamıza bağlantımızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Yine kenardaki gibi 6 zincir çekip şununla şunu ikisini birlikte bağlantısını yapıyoruz.
Evet. Çiçeklerimizi yapacağımız halkalarımız oluştu. Şimdi şöyle dönüp bir zincir çekiyoruz. Bu baştaki halkamızın içine bir tane sık iğne yapıyoruz. Evet arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimizi çektik. İlmeğimizi alıyoruz. Bu halkamızın içinden şöyle küçük olarak iki defa da çıkarıyoruz. Şu yaptığımız iki defa da çıkardığımız yere 3 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3. Sonra buraya bağlantımızı yapıyoruz. Evet. Şöylece şu şekiller oluşacak. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. İlmeğimizi alıp 1, 2 defa da çıkarıyoruz. Buraya yine 3 tane 1, 2, 3 tane sık iğne yapıyoruz ve bağlantımızı yapıyoruz bir tane sık iğne ile. 1, 2, 3, 4, evet 5 ilmek alıp iki defa da çıkarıyoruz. Evet, şurada dolgu işlemi gibi iki defa da çıkardığım yere 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, şuraları yapıyoruz. Evet, bir tane daha. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Yine iki defa da çıkarıyoruz. Ve 3 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3. Evet, şurayı bağlantımızı yapıyoruz. Ve küçük çiçeğimiz oldu.
1, 2 tane zincir çekip şu orta halkamıza geçiyoruz. Evet, orta halkamıza geçtik. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. 1, 2 tane ilmek alıyoruz. Bu ortadaki çiçeğimizi yapmak için 1, 2, 3 defa da çıkarıyoruz. Evet. 1, 2, 3 defa da çıkarıyoruz. 2 oldu. Evet. 3, 4, Evet, çiçeğimizin bir yaprağını yaptık. 5 tane çift dolgu işlemi yaparak 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip şu halkamıza iniyoruz. Evet, çiçeğimizin bir yaprağı olmuştur. 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. 1, 2 tane ilmek aldık ve 2, 3 defa da çıkarıyoruz. 2 ilmek alıyoruz. 3 defa da çıkarıyoruz. 2 dolgumuz oldu. 3, 4, 5 dolgumuz oldu. 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz ve bu alt kısma bağlantımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, çiçeğimizin iki yaprağı oldu. Bir tane daha yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektik. 2 tane ilmek alıyoruz. 1, 2, 3 defa da çıkarıyoruz. Evet, 1, 2, 3, 1, 2, 3 defa da çıkarıyoruz.
Evet, 4 tane dolgumuz oldu. Şimdi 5.'yi yaptık. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincirimizi yaptık. İlmek almadan bu halkamın içine bağlantısını yapıyoruz. Evet arkadaşlar, burada orta çiçeğimiz de oldu. Şimdi bu kenarına yine aynı şekilde küçük çiçeğimizi yapacağız. Evet, 1, 2 zincirimizi çekiyoruz. Bu halkamızın içine bağlantımızı yapıyoruz. Ve bir tane de sık iğne yapıyoruz. Evet, şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. İlmeğimizi alıp halkamızın içinden şöyle iki defa da çıkarıyoruz. Şu kısım kalıyor. Şu kısmına 3 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3. Burayı bağlantısını yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. İlmek alıp evet, yine sık iğne yapıyoruz bu kısmını. 2, 3, bağlantımızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, ilmeğimizi alıyoruz. İki defa da çıkarıyoruz. Evet, şu kısmına sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3. Evet, bağlantımızı yapıyoruz. 1, 2, 3. İlmeğim kaçtı. 2, 3, 4, 5. İlmek alıp halkamızın içinden şöyle 1, 2 defa da çıkarıyoruz ve burasına sık iğne yapıyoruz. 2, 3. Evet. Şimdi bitiriyoruz oyamızı.
Evet arkadaşlar, oyamız bitmiştir. Evet arkadaşlar, bu çiçeğimi yapmıştım. Size aynısını yaparak gösterdim. Ama önce yaptığım çiçeğimin ipi daha inceydi. Daha küçük oldu. Bu pembe ipim biraz daha kalın olduğu için daha büyük oldu çiçeği. Siz arzu ettiğiniz gibi kalınlıkta, incelikte yapabilirsiniz. Biri ince ipten, birisi kalın ipten.